Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e yapılan saldırı ve yine İYİ Parti Milletvekili Sayın Ayyüce Türkeş'e yapılan saldırıyı bir kez daha şiddetle kınadığımızı ifade etmek istiyorum. Bu vahim tabloya nasıl geldik? Ülke bu iklime nasıl girdi? Bu insanlar bu cesareti nereden alıyor? Asıl sorulması gereken sorular bu. Muhalif gazeteciler, muhalif düşünen kim varsa hiçbir hukukçunun arkasında duramayacağı gerekçelerle soruşturuluyor, adli kontrollere tabi tutuluyor, hapislere atılıyor. Öte taraftan yolsuzluk nedeniyle görevden alınmış, haklarında yüzlerce şikayet dosyası verilmiş belediye başkanları ya da 23 yıllık AK Parti iktidarında birçok yanlış yapmış bürokratlarla ilgili hiçbir işlem yapılmıyor. Şimdi bu tabloyu gören halk şu okumayı yapıyor. İktidara sırtınızı dayarsanız, iktidardan yanaysanız her türlü yanlışı yapma hakkına ve cüretine sahip olmuş olursunuz. Aslında o insanlara bu cüretkarlığı veren şey iktidarın Türkiye'de oluşturduğu bu yanlış tablodur. Bu hafta içerisinde bir vatan evladını, Afyonlu yoksul bir ailenin çocuğu, bir vatan evladımızı sessiz sedasız toprağa verdik. Sessiz sedasız diyorum çünkü Türkiye bambaşka gündemlerle gündemi dolu. Ne iktidarın, ne muhalefetin, ne de Türk siyasetinin maalesef birinci gündemi haline gelemedi. Halbuki bu şehitler bu vatan için can verdi. Bu toprak için can verdi. Bizler için bedel ödedi. O şehit aileleri bedel ödeyen insanlardır. Hem de en büyük bedeli ödeyen insanlardır. Millet size milleti ve devleti tehdit edenlerin fotoğraflarını okşayasınız diye oy vermedi. O makamlara getirmedi. Babasını kaybeden, babasını şehit veren, şehit babasının fotoğrafını yakasına iğneyle tutturduklarında bu iğne babama batıyor, iğne babama batmasın diyen 4 yaşındaki şehit çocuğu Alya'nın başını okşayasınız diye size oy verdi.